Seydişehir'in dağlarla çevrili doğasında sükunetin hakim olduğu bir sabaha uyandık bugün. Esnafların yeni günün meşakkatini üstlendiği ve rızık koşuşturmasına dahil olduğu vakitlerde biz, geçimini taptaze leblebi üretip satarak sağlayan Hulusi Usta'nın mütevazı dükkanına konuk olacağız. Geçmişten beri tadına alışa geldiğimiz ve dört mevsim severek tükettiğimiz leblebinin soframıza geliş serüvenini gelin birlikte izleyelim.
Nohut bize geldikten sonra ilk başta tavlu dediğimiz tezgahımızda ateşten geçiririz. Birinci tavludur o. on beş gün onu soğuturuz. iki üç parmak kalınlığında yukarıda sergimiz var. Oraya sereriz. on beş günün sonunda tekrar bir daha ateşten geçiririz. İkinci tavlu deriz biz ona. on beş gün tekrar bir daha soğur. Daha sonra bakır kazanımızda sulama tezgahımız var. Orada belirli bir suyu vardır. Suyu verilir nohudun. Bu ocağın e, aparatı var. Ba, e, kavak ağacından onu takarız. Nohut leblebi haline gelir. Bu hale gelir. on beş yirmi gün tekrar bu soğuduktan sonra bu şekilde kavurarak son aşamasını yaparız.
Uzun uğraşlar sonucunda son halini almaya başlayan leblebilerin kavrulduktan sonraki enfes kokusuna daha önce hiç şahit oldunuz mu? Taze kavrulmuş leblebinin kokusu çoğu zaman geçmişin en mutlu anlarına taşır sizi.
Ortaokul sıralarında babama yardım etmeye, okuldan çıktıktan sonra dükkana gelirdim, babama yardım ederdim. Lise yıllarından sonra biraz daha fazla bu işe düşmeye başladık. Tuzlu leblebiyi özellikle babam öğretti bana. Tuzlu leblebiyi artık hep ben yapmaya başladım. Askere gittim geldim. Askere gittikten geldikten sonra iki buçuk üç sene vekil öğretmenlik yaptım. Ama onlar geçici işti. Dört elle artık bu mesleğe sarıldım. Çünkü okuldan çıktıktan sonra geliyordum, babama yardım ediyordum. Burada el emeği, göz nuru bir şeyler üretiyorduk. Bu aşk o zamanlar düştü gönlümüze.
Evet, e, tuzlu ve biberli leblebi demiştim. Kasnak ağacımızdan teknemiz var. E, bu tekne aşağı yukarı bir altmış yetmiş senelik. Şu anda bu antike. Yenisini bulamıyoruz. İsteğe göre bunun üzerine tuz atıyoruz ya da biber atıyoruz. Daha sonra önce tabii leblebi ısınıyor. Isındıktan sonra bu şekilde e, buhar oluyor su. Atmış olduğumuz tuz ya da biber leblebinin üzerine yapışıyor. Yani tuzlu leblebi, biberli leblebi tamamen el emeğiyle olan bir şey. Leblebicilik zor meslek. Bir nohutun köylüden alınıp tavaya girip imalatı ve satışa hazır olması iki ay, iki buçuk ay gibi zahmetli bir süreci var. Tavuğunu veremezsen nohut hepsini kırık çıkar, kabuğu çok çıkar. Tokmağın ayarı kaçarsa kırığı çok çıkar. Bir saatçilikten çok daha ince işçiliği var. O yüzden günden güne, günden güne, günden güne azaldı.
Bu zanaatin emsalleri günümüzde azalsa da, kokusuyla, akıllardaki tadıyla, damaklardaki yerini hiç kaybetmeyecek bir kuru yemiş, leblebi.
Ee, Leblebinin tarihçesine gelirsek, Seyyid Harun Velili Hazretleri Horasan'dan ilahi bir emirle buraya geliyor. Burada bir şehir kuruyor. Camiyi inşa ediyor ilk başta. Camiyi inşaat ederken yöre halkından yardım topluyor. Yaşlı bir teyzenin de bahçeden kaldırdığı nohut, nohudu tavada güzel bir kavuruyor, ikram ediyor. O gündür bugündür Seydişehir'de leblebicilik mesleği icra ediliyor. bin iki yüz doksan dokuz senesinde gelmiş. Yani yedi yüz otuz yıllık bizim bir tarihimiz var. Leblebinin ana merkezi yatağı Seydişehir. Dediğim gibi yedi yüz otuz yıllık bizim bir, bir tarihimiz var. Ustalar buradan Türkiye'ye dağılmış. Çorum'a, Tavşanlı'ya, Denizli, Serinhisar'a, Manisa Kula'ya, Antalya Elmalı'ya, Afyon Sandıklı'ya, buralarda da leblebi imalatı ve imalatçısı var. Ama e, günden güne artık dediğim gibi azaldı. Şu anda Denizli Serinhisar ve Kütahya Tavşanlı Türkiye'ye hakim, yurt dışına ihracat yapıyorlar. Çorum leblebisi seksenden sonra meşhur oldu. Patentini de aldılar. Bizim leblebimize sahip çıktılar.
Köklü bir geçmişin izleriyle kuru yemiş raflarındaki yerini korumaya devam eden leblebiler, muhabbetle demlenen çoğu anlara rengiyle ve lezzetiyle de tanık olmaya devam edecek.